Off-road tutkunları AFAD koordinesinde yolları ulaşıma kapanan köylerdeki depremzedelere yardım ulaştırdı.
Geçmiş olsun. Allah yardımcınız olsun.
Bir çadır gibi bir şey.
Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından Kastamonu Offroad Kulübü gönüllüleri deprem bölgesine gitmişti. Adıyaman'daki yardım seferberliğine aşılmaz yolları işlevsel araçlarıyla geçerek destek veren Offroad tutkunları yolda kalanları da istedikleri yere taşıdı. Offroad Kulübü üyesiyiz. Tüm çocuklarımız başta sahip çıkmamız gerekiyor. Depremde de çocuklarımıza ve ailelerimize yönelik herkes elinden geleni yapıyor. Türkiye'de tüm ülkemizin başı sağ olsun şeklinde konuştu.
Depremi tabii biz her zamanki gibi herkes gibi televizyondan gördük. Gitmek istedik ama tabii AFAD görevlisi olmadığımız için, bir görevli olmadığımız için elimizden bir şey gelmedi. Ama biz Offroad Kulübü üyesiyiz. Bize haber gelmesini bekledik. AFAD'cılarla sürekli irtibat halindeydik. Yanılmıyorsam depremin 4. günü AFAD görevlileriyle Maraş'taki ve Offroad kulüpleri başkanlarıyla bir istişare yaptık. Sonra orada arkadaşlarımız vardı, Offroad Kulübü başkanları. Onlarla da görüşme yaptık. Bize ihtiyaç olduğunu anladık tabii. Yoğun bir kar yağışı vardı orada da 3. günü, 4. günü. Yollarda sıkıntı vardı. Köy yollarında, özellikle Elbistan köy yollarında. Sonra ben zaten hiç tereddüt etmeden gece yola çıktık. Burada iki arkadaşımla beraber 3 kişi tek araba. Orada offroad kulüpleriyle birleştik. Burada tabii yardım getirdik. Yardımlarımızı dağıttık. Bizim asıl amacımız oraya giden yardımları çevre köylere dağıtmaktı. Tabii toplama alanlarındaki yardım malzemelerini araçlara yükleyerek oradaki offroadçı arkadaşlarımızla beraber 6 araba, 7 araba köy yollarına düştük tabii ki de. Hasar gören yollar vardı. Karla kaplı yollar vardı tabii. Zor oldu ama ulaştık. Sonra 5. günü, 6. günü zaten karayolları da olaya el attı. Yollar rahatlamaya başladı. Biz Elbistan merkeze geçmeye başladık. O tarafa, Kahramanmaraş'a, Afşin'e, Pazarcık tarafına. Sonra o taraflarda yardımcı olmaya çalıştık insanlara. Araçların giremediği yerlere özellikle. Gezerken de tabii çocuklar dikkatimizi çekti. İhtiyacı olan çocuklar, ayakkabısı olmayan, montu olmayan. Hava zaten çok soğuktu. Gündüz -10, gece -25'lerde falandı. Sonra biz dolaşmaya başladık. Eksikleri görmeye başladık. Tekrar toplama kaplarına gidip çocuklarımızın eksiklerini arabalarımıza yükleyip tekrar belirlediğimiz noktalara çocukları sevindirdik. İhtiyaçlarını giderdik.
Ona ağırlık gösterdik ikinci günü, üçüncü günü. Tabii en çok mağdur olan çocuklardı bu konuda. O büyük yıkımın içinde çocukların yüzlerini güldürebilmek, onları mutlu etmek bizi çok mutlu etti tabii ki de. Yani kilometrelerce yoldan uzaktan geldik. Ama onların mutlu olduğunu görmek bize ayrı bir mutluluk verdi. Yani Allah herkese sabır versin. Televizyondan göründüğü gibi değil tabii hiçbir şey. Çok zor onlar için. Büyük bir yıkım. Yani tüm çocuklarımızı sahip çıkmalıyız bu konuda. Depremzede çocuklarımıza, ailelerimize. Herkes elinden geleni yapıyor zaten Türkiye'de. Tüm Türkiye'nin başı sağ olsun diyorum. Tabii bizler de bu konuda elimizden gelen desteği yapıyoruz. Kendi ilimizde olsun, offroad kulüpleriyle olsun. Yani desteğimizi çekmedik. Elimizden geldiğince onlara destek olmaya çalışıyoruz.